Her iki kaleciden ve yardımcılarından onayı aldı Yasin Kalcıoğlu. İlk düdük geldi. Maça Etimesgut Spor başlıyor. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. İlk atak şansı Sarı lacivertlerden, ilk uzun top ve top köşe bayrağının dibinden avuta çıkıyor. Ve Ali Özdemir, Ali kullanacak köşe vuruşunu kısa kullandı. Ömer tekrar Ali sol ayağıyla kesti kale ağzına, kaleci Tunahan Dikişçi. Ömer Bozan sağ kanada güzel pas. Batuhan çıktı. Batuhan Recep. Batuhan uzaktan bir şut. Direkten döndü. Devam ediyor atak. Mehmet sol ayağının dışıyla savunma. Maçtaki ilk önemli pozisyon 11. dakika. Batuhan Recep müthiş vurdu. Daha çok orta alanda pas bağlantılarını sağlamaya çalıştı. Şu ana kadar rakip savunmayı bir türlü aşamadı. Hücum oyuncuları iki takım da orta alanda rakibin baskısıyla karşılaşıyor. İşte bu şekilde görüyorsunuz. Ve topu geldi çaldı orada kaptan Ömer. Ömer döndü rakibin çevresinde, inanılmaz bir mücadele. Kıran kırana ve topu almak için hani sinekten yağ çıkarmaya çalıştı her iki takım oyuncuları ama tabiri caizse centilmence bir maç oluyor ama şu ana kadar hafifte sertlik var. Tatlı sert bir mücadele şu anda. Yasin Kalcıoğlu bu sertliklere izin veriyor diyecekken Batuhan'dan sert bir müdahale ve sarı kartı gördü Batuhan. Karşılaşmanın 29. dakikasında ve tansiyon yükseldi. Dördüncü hakeme de itirazlar var. Artık ilk yarıda son 5 dakikaya girmek üzereyiz normal sürede ama ilk yarıda oyun sık sık durdu. Ve uzatma süreleri bu arada bir şut yandan dışarıya. Polatlı için belki de son şans ilk yarıda bu. Uzun top, kafayla indirilen bir top. En son şimdi atak gelişiyor, ceza alanı içinde pozisyon var, vuruş, gol! Polatlı 1926 Batuhan'la golü buluyor. Tam ilk yarı biterken gol geliyor, bu golün santrası da olmuyor. Yasin Kalcıoğlu ilk yarıyı bitiriyor. Çok enteresan. Pozisyonun başında belki de son şans dedim Polatlı için. Maçta pozisyonu yoktu Polatlı'nın. İlk yakaladığı pozisyonda Batuhan golü atıyor.
Etimesgut Spor için şok bir gol. Batuhan Yılmaz uzatmalarda golü atıyor. Takımını 1-0 öne geçiriyor Ankara'da Etimesgut deplasmanında ve ilk yarıda bu golle sona erdi. Birinci grup 3. hafta mücadelesinde Etimesgut Spor Polatlı 1926 mücadelesi ve maçın şekli bakalım nasıl değişecek bu golden sonra. İkinci yarı başladı. Ben spikeriniz İlker Nalbant. Maçın anlatımında ikinci yarıda da sizlerle birlikteyim. Sıfır TV ekranlarında heyecan ikinci yarı için başlıyor. Tüm oyuncular ceza alanı ön çizgisinde kümelendi. Ali yerden kısa kullandı. Ömer yükseltti topu. Kafa vuruşu gelmedi. Arka direk. Ve bayrak kalkıyor, offside. Birinci pozisyon için yardımcı hakem Giray Kara bayrağını kaldırdığını işaret etti. Pozisyonun bitiminden sonra sanıyorum oyuncu değişikliği gerçekleşecek. Ali Özdemir sol ayağıyla kesti. Tehlikeli nokta. Kafa vuruşu, top ağlarda. Offside. Offside. Bayrak kalktı, offside. Bu yıl hariç Etimesgut Spor Türkiye Kupası'nda başarılı sonuçlara imza attı. Sol kanattan gelişiyor Etimesgut, hata, yerden bırakılan top. Boşta kaldı şimdi. Şut, kaleci çıkardı. Tunahan soluna uzandı. Ali'nin şutu. Ali Özdemir baskıyı arttırdı Etimesgut. Ali yerden bıraktı. Batuhan Recep. Batuhan indi çizgiye. Geriye bıraktı. Hayrullah dışarıya. Hayrullah. 62. dakika. Yerden pas. Ali Özdemir bir boş alan buldu. Kendi ekseni etrafında döndü. Batuhan kaçmıştı sağdan. Şimdi buluştu Batuhan topla. Ali gitti boş alana. Batuhan Hayrullah'ı gördü. Hayrullah'ın önünde boş alan. Yine uzaktan deniyor kaleci Tunahan. Üst üste şutlar Hayrullah'tan. Tek pas Furkan. Furkan boş alan buldu. Osman'dan aldığı pas. Furkan çizgiye indi. Furkan orta, kaleci Tunahan. Sol kanatta şimdi Osman. Osman ortaladı. Furkan kafa. İkinci pozisyon. Son anda müdahale. Orada kaleci. İki takım da hakeme baktı. Oyun devam etti. Hüseyin o noktada. Ömer. Osman. Osman çekti topu Ömer. Ömer kaptan. Kaptan bıraktı Osman'a. Osman orta arka direğe doğru. Kalenin üstünden avuta çıkıyor. 81. dakika.
İsmail, Uğur, Uğur çok adamla geldi Polatlı. Uğur önünü açtı. Uğur yerden vuruyor, yandan dışarıya. Uğur Mustafa Türk. Bugün de Polatlı'yı geçirmemek için o savunmayı yapıyorlar. Bayrak kalktı, offside. Offside. Oyun devam etti ama yardımcının bayrağı havada. Hakem şimdi gördü. Tufan orta, savunma müdahale etti. Tugay'la Semih yerde. Hakeme baktı. Mustafa, Uğur Mustafa döndü geriye. Uzaktan bir şut, kaleci Ramazan. En azından bir puan parolasıyla gelmişti bugün ama şu anda 3 puana çok yakın. Orta ceza alanı içine kafa gelmiyor. Ömer. Ömer çok şık bir hareket. Güzel bir pas. Ceza alanı yayından geriye doğru açılan top. Tüm hatlarıyla rakip yarı sahada Etimesgutspor orta. Diziyle indirdi Furkan, bir şut, savunma. Ali'nin şutu. Sağ kanattan hızlı gelişti Polatlı'nın hata ama savunmada bir hata şimdi. Polatlı Spor kaleciyle karşı karşıya kalabilir. Bir şut kaleciden sekti son anda. Kornere gidiyor. Uzaktan şut dışarıya. Üstten farklı şekilde dışarıya gidiyor. Şu an için saatine bakmadı ama Polatlı'lı oyuncular bitirmesini istiyor. Bu arada sarı kart geldi. Mehmet Sefa Etöz yedek kulübesinde bitti itirazı Polatlı oyuncuların ve teknik ekibin.
Etimesgut Spor Kulübü'nde sarı kart gören oyuncu 80 numara Mehmet Sefa Etöz.
Muhtemelen bu ataktan sonra maç bitecek. Uzun top. Top döndüğü an maç biter gibi görünüyor. Orada sıkıştı oyun. Şimdi uzaklaşma çabasında bir şut şansı, savunma duvar ördü yine. Ali Özdemir çekti topu. Ve hakem Yasin Kalcıoğlu son düdüğünü çalıyor. Polatlı 1926 karşılaşmadan 1-0 galip ayrılıyor ve ilk 3 puanını alıyor Etimesgut deplasmanında.